Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lol bebek yumurtası açacağız. Bu benim ilk lol bebek yumurtam. Bu arada bunu aldırış etmeyin. Ee, İnşallah çırt çırtını yapabilmişimdir. Böyle bir sayfamız var. Buraya yapıştıracağım. Şimdi açalım böyle öne arkasını yapmadım. Oo, çok güzel olmuş. İlk yapışımda bile çok güzel olmuş. Şık. Bunlar bile çok iyi çıktı yani. Bu paketimiz var. Bunu kenara alalım. Şimdi farklı bir katman. Önce şu zımbayı çıkar. Fermuarın anlamı kalmadı ya. Çık ulan. Durun olmadı. Çöplerimizi alıp kenara koyuyoruz gene. Bu sefer daha çok şeyimiz var. Paketimiz bunlar. Bunu gene çıkaralım. Çok güzel olmuş. Hep bunu böyle yaparım ama arkadaşlar bunu yapmam iki gün sürdü. O yüzden bir like'ınızı alırım. Şimdi son katımız. Woo. Len. Ya! Yırtıldı. Neyse önemli değil. Çöplerimizi atalım. Bu da son katımızda. Ve bu bebeğimiz. Şimdi bence ilk eşyalarını açalım. Eşyalarından kim olduğunu tahmin etmeye çalışalım. İlk bunu açalım. Burada yırtılmasın diye kesmeyeceğim. İçindekileri kesmeyeyim diye yani. Oo, ayakkabıları çıktı. Burada arkadaşlar bu ayakkabıları ben bir tane bebek vardı. Suluyla ayakkabılarını oradaki gibi yapmadım. Bir de bebeği oradaki gibi çizmedim. O yüzden inşallah sıkıntı olmaz. Açalım. O bunu bir saniye. Bundan hemen bilirsiniz. Aa, yanlış buymuş. <laughs> Böyle sulu.
Yırtalım. <laughs> Şimdi bu. Ve elbisesi. Zaten kim olduğunu tahmin etmişsiniz. Şu anda videoyu durdurup yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada bunları böyleydi, evet. Bebeğimizi açıyoruz. Dın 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 dın. Lan çok komik gözüküyor. Ve bu. O ten rengini de aynı yapmadım. Şimdi bunu yapıştıralım. Şu an bir saniyelik kendime döndüreyim bebeği yapıştırıyorken arkadaşlar. Açalım. Bu sefer kolay açıldı. Buraya yapıştırıyoruz. Böyle. Açarken de ama çok çöp oldu. Şimdi üstüne. Hatta böyle olur. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. <laughs> Sticker ee, birazcık ım, arkadaki bantı çıktı. O yüzden direkt bantla yapıştırmak zorunda kaldık. Ayakkabılarını açalım. Açamıyoruz. Açılmıyor. Açılmıyor. Biz bir açalım, açıp gelelim arkadaşlar. Ciddiyim. Buraya.
Çok iyi.
Diğer ayakkabısı. Bu kolay çıkar inşallah. Çekulem. Çıkartamıyoruz arkadaşlar. Çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Şu çöpleri kenara alalım. Arkadaşlar bunun adını bilmiyorum. Adını bilenler yoruma yazsın lütfen. Ve son suluğumuz. Bu arada sarı sarıyla uyumlu oldu. Bu arada bu altın rengim olmadığı için normalde bu saçıyla bunlar altında bir de. Ben suluğunu bulamadığım için.
Olsun, güzel gözüküyor. Bir şey söyleyeceğim. Altın rengi grubu da var bizim.
Biliyorum. Farklı bir altın.
Bence oldu. Arkadaşlar böyleydi paketimiz. Şu en alt katmanı böyle paketimiz böyleydi. İçinden çıkan da bebeğimiz bu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bye.